Size karaciğer dostu pancar kavurması yapacağım. Malzemelerimiz: 700 gram kırmızı pancarımız, 1 adet soğanımız, üzeri için bir kase yoğurdumuz, haşlamak için 1 su bardağı suyumuz, zeytinyağımız, 3 diş sarımsağımız. Şimdi ben önce soğanımı kıyacağım, sonra pancarlarımı kıyacağım. Pancarlarımı haşlamaya koyacağım. Soğanımı hazırlayacağım. Ondan sonra tek tek göstereceğim. Pancarları keserken eldiven kullanın çünkü insanın eline girince bayağı bir çıkmıyor. Doğradığım pancarlarımı tencereye aldım bu şekilde. Ne büyük ne küçük olacak. Bir bardak suyumu alıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. En az bir 20 dakika böyle kaynatacağım. Kontrol edeceğim. Yumuşadıysa kavurmaya başlayacağım. Yalnız kaynadıktan sonra kısık ateşte pişmesi gerekiyor. Bütün yemekler gibi. Evet, doğradığım soğanı tencereye aldım. Bir çay bardağı zeytinyağımı koyuyorum ve bunu güzel bir şekilde 3-4 dakika kavuracağım. Ondan sonra sıcak sıcak pancarımı üzerine dökeceğim. Pancarım hala kaynıyor. 20 dakika daha kaynatacağım bundan beraber. Evet, soğanım kavruldu. Şimdi pancarlarımı koyuyorum. Daha altını yeni kapattım. 20 dakikada böyle pişecek ve bir miktar tuz atıp altını kapatıp soğumaya alacağım. Böyle karıştıralım. Evet, pancarımı servis tabağına aldım. Şimdi şöyle hafif sarımsaklı yoğurt koyuyoruz. İsteğe göre isteyen koyabilir, isteyen koymayabilir. Afiyet olsun. Şöyle bir tane de kereviz yaprağımızı koyalım.